Herkese merhabalar. Ben Alperen Şahingeri. Bugün yaptığım projeyle ilgili biraz bahsedeceğim. Süspansiyon nedir? Onunla ilgili biraz söyleyeyim. Süspansiyon sistemi nedir sorusunun cevabı en temel lastikleriyle yol temasını sağlayan sistem şeklinde özetlenebilir. Yollardaki kusurları, tümsekleri, virajlara karşı aracı ve araç içindeki yolcuları koruyan süspansiyon sistemi hayati rol oynar. Yani tümsekler, çukurlar ya da virajlarda sizi koruyan, rahatlık sağlayan, konfor sağlayan bir sistem. Süspansiyonu kim buldu? Mısır firavunu Tutankamon'un arabasında kullanılmış ilk. Süspansiyon ne işe yarar? Bahsettiğim gibi yol ve tekerler arasında boşluğu azaltarak yol tutuşunu arttırır. Yoldaki engebe ve şokları absorbe ederek, yani yaylar birbirini yani sıkışıyor, açılıyor. O sıkıştıkça sizin rahatlık, konfor ve yol tutuşunuzu çok azaltarak size konfor sağlıyor. SolidWorks çizimi açılana kadar biraz daha bahsedeyim. Süspansiyon parçalarından başlayalım. Yaylar. Süspansiyon en önemli parçalarından birisi yaylar. Yay olmazsa süspansiyon olmaz zaten. Süspansiyon yay ile alakalı çok önemli bir projem. Yani şu yay sizin hem yol tutuşunuzu hem engebelerdeki rahatlığınızı, arabaya zarar gelmiyor bunlar sayesinde. Yani teker fazla hareket etmediği için araba fazla hasar almıyor ve yol tutuşunda da çok etkisi olan bir şey. Amortisör. Yayların başlıca görevi tekerlekte sürekli yol ile temas tutmaktır. Bunun için de çocuk kurda yaylar uzar. Yani bunlar uzuyor. Bir parça daha var. Amortisör yaptık. Yaylar yaptık. Tamam. Üç parçadan oluşuyor. Birisi de şu. Diş. Bu hem dönüyor hem belli bir noktada duruyor. Yaylar sıkışıyor. Bu da önemli bir parça. Onu yazmayı unutmuşuz. Parçalardan bakalım. Parçalardan bahsedeyim. Bu içeriye girip çıkan kısım. İçeride hareket sağlayan. Yani şuradan giriyor, çıkıyor. Ondan sonra teknik resim burada. Bunu gördünüz. Buradan montajlanıyor tekerlere. Buraya hem şu dişli hem de yay konuluyor ve bu ikisi şurası, şurası yine, şurası arka tarafındaki şu tarafa bağlanıyor ve birlikte hareket ediyorlar. Bu SolidWorks çizimi size göstereyim. SolidWorks çizimini.
Biraz yavaş açılıyor. Bakın buradan tekerlere ve bağlantı noktalarıyla arabaya bağlanıyor. Şurası ve şurası. Yani şurayı şöyle içeriye hareket ettirdikçe bak buradan sonra gitmiyor, buradan da aşağı gitmiyor. Bu arada oynuyor. Şurada dişleri görüyorsunuz. İkisi bütünlü bir şekilde çalışıyor. Aynı bu şekilde gidip gidip geliyor ve arabalardaki en önemli nokta burası. Yani bu olmazsa arabada hem virajlarda hem çukurlar absorbede araba çok hasar alır ve yol tutuşunu acayip azaltır ve sizin tehlikeli olmanızı sağlar. Güvenlik olmaz. Başka ne anlatabilirim? Çizimler buradaki teknik resimlere göre imalat ediliyor. Bunlar tornada işleniyor mesela. Tornada işleniyorlar. Frezeden geçiyorlar. Yaylar kaliteye göre fiyatı 10.000, 15.000 o arada değişiyor. Kaliteye göre değişir. Kaliteden ödün vermek gerekiyor. Çünkü tehlikeli. Bu kaliteli olsun ki yol tutuşumuz arabamız hasar almaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka anlatabileceğim son bir parçayı daha göstereyim size. Burada çizimimi. Kendi çizimim. Süspansiyon anlatımım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.